Asgari TV kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Asgari ücretin Temmuz ayında ne kadar olmasını istersiniz? Yorumlarda bildirebilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Çalışan milyonlarca vatandaş asgari ücrete ikinci zam var mı sorusunun yanıtını her gün araştırmaya devam ederken yapılan son açıklamalar ve gelişmeler vatandaşların beklentisini arttırdı. Bu konu hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise önemli açıklamalarda bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarında asgari ücrete zam için Temmuz sinyali vermişti ve bu açıklamalar büyük heyecanla karşılandı. Zam için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları yeşil ışık olarak görülürken heyecanlı bekleyiş başladı. Asgari ücret 5500 TL'ye çıkabilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve son olarak da AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik hem asgari ücretlinin hem de emeklinin yüzünü güldürecek değerlendirmelerde bulundu. Bu açıklamaların ardından vatandaşlar zam için heyecanlı bekleyiş içine girdi. Asgari ücretli çalışanların maaşına enflasyon farkı verilebileceği belirtilerek bu zammın yüksek olabileceği bildirildi. Bu zam haberi hakkında kulislerde ise bazı bilgi paylaşımları oldu ve asgari ücretin zam sonrasında 5500 TL'ye kadar çıkabileceği belirtildi. Temmuz maaşları zamlı olabilir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin 1 Mayıs tarihinde yaptığı açıklamada emekli ve çalışanları enflasyonun verdiği zararlardan kurtarmak için gereken düzenlemenin yapılacağını söylemişti ve asıl yol haritasını Haziran ayında enflasyon rakamlarının açıklanması ile çizilecek. Asgari ücretli çalışanların maaşına enflasyon farkının eklenmesi bekleniyor. Aralık ayında zam olan asgari ücretliler Haziran ayının sonunda daha enflasyon farkı alabileceği, Temmuz maaşlarının ise zamlı olarak hesaplara yatabileceği ifade edildi. Erdoğan'ın açıklaması bekleniyor. Konu ile ilgili olarak yılbaşından bu yana 6 aylık döneme ait enflasyon rakamları netleşmeye başladı. 4 aylık enflasyon verisi netleşirken Mayıs ve Haziran ayı verileri de açıklandığında enflasyon farkı netleşmiş olacak. Asgari ücrete zam kararı alınırsa enflasyon oranına göre fark zammı yapılacak. Ancak zam henüz kesinleşmedi. Eğer zam kararı alınırsa önümüzdeki haftalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulması bekleniyor.